Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. A Y T sınavımız bitti. Sıra sorulara bakmaya ve netlerimizi öğrenmeye geldi. Evet, öğrencilerin yorumlarında bize gelen sorular ve cevapları arkadaşlar. Tabii ki bunlar net, kesin, nihai sorular ve cevaplar değildir. Öğrencilerin yolladığı yorum sorularıdır bunlar. Siz de bu yorumlara bakarak eklediğiniz bir soru varsa lütfen yorum kısmında yazabilirsiniz soruları. Evet, birinci sorumuz Latife Tekin cevabı ile sevgili arsız ölüm sorusu varmış. Sevgili arsız ölüm. Arkadaşlar cevap Latife Tekin'miş burada. Arkadaşlarımız bizlere öyle bildirmişler. Evet, Kufeci hikayesi. Evet, Kufeci hikayesi sorusu hakim bakış. Yani burada demek ki bir hakim bakış, ani hakim bakış açıları falan var. Cevap hakim bakışmış. üç. Akım sorusu, akımlardan e, soru sorulmuş arkadaşlar. Sürrealizm akımı sorulmuş. Cevap sürrealizm olacak. Bir başka şiir, ile, şiir sorusu, şiir ile ilgili soru. Pastoral değildir. Yani demek ki seçeneklerden beş seçenek verilmiş. Seçeneklerin içinde pastoral da varmış. Pastoral değildir seçeneği doğru cevapmış arkadaşlar. Cevap pastoral olacak yani. Bir sonraki soru İrsaliye Mesel sorusu. Saçımda beyaz aklar. Evet. İrsaliye Mesel sorusunun cevabı saçımda beyaz aklar şeklinde. Altı Oğuz Kağan sorusu varmış sanırım. Hemen hatırlarsınız. Kahramanın psikolojisi derinlemesine işlenmiş. Cevap şıkkı doğru olarak kabul görmüş. Evet, Oğuz Kağan sorusunun cevabı. Bir başka soru Fecriati ile ilgili bir soru varmış. Fecriati'nin sorusunun cevabı Cenab Şahabettin olacak. Namık Kemal, Vatan yahut Silistre olacakmış cevap. Zaten klasik, çok kolay bir soru. Bilmeyeniniz yoktur bu sorunun cevabını herhalde. Şiir türleriyle ilgili soru sorulmuş. Hangisi, hangi şiirden söz ediliyor ya da hangi şiirin özellikleri verilmiştir diye bir sorudur sanırım. Şiir türleri sorulmuş. Cevap satirik şiirmiş sevgili gençler. Satirik şiir olacak. onuncu soru mendil altında sorusu. Evet, mendil altında ya bir paragraf ya bir cümle verilmiş demek ki mendil altında sorusu varmış. Cevabı ise Memduh Şevket Esendal olacak sevgili gençler. on birinci soru Karagöz ile ilgili bir soru varmış. Karagöz oyunu sorusu. Cevap beşinci öncül olan mendil sopası olacakmış. Evet, Karagöz sorusunun cevabı beşinci öncül olan mendil. beşinci öncül olan mendil sopası. Ahmedi ile ilgili bir soru varmış. on yedinci yüzyıl. Cevap Hüsnü Aşkı olacak. Ahmedi on yedinci yüzyıl sorusu. Hüsnü Aşkı olacak cevabı. on üçüncü soru Molière Ahmet Vefik Paşa karşılaştırması ya da benzeşmesi mi varmış? Cevap olacak arkadaşlar. on üç Molière Ahmet Vefik Paşa cevap olarak verilmiş. Evet, sorular gelmeye devam ettikçe sizlerle paylaşacağız. Siz de yorum kısmına aklınıza gelen soruları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere şimdiden geçmiş olsun diyoruz.
Umarım iyi geçmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve unutmayın çünkü tercih zamanında da sizlerle beraber olacağız. Her türlü tercih sorunuza cevap vereceğiz. Hoşça kalın.